Merhaba arkadaşlar, bugün İngilizce 9. sınıf uygulama sınavına çalışacağız. Sizin için reading, writing, speaking ve listening üzerine bir uygulama sınavı soruları hazırladım. Bunları beraber çalışacağız. İlk olarak başlayacağımız konu reading and writing. Yani okuma ve yazma becerileri üzerine çalışacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. My brother. Hi, welcome to my blog. My name is Carla and this is my brother Jack. On weekdays, he gets up at 6 o'clock and has a shower before the breakfast. He often leaves home at 8 in the morning. He sometimes takes the dog for a walk before he leaves home. Then he takes the bus and goes to school. If he misses the bus, my mother takes him to school. He has lunch at school canteen with his friends. After school, he usually plays basketball with his friends. He loves playing basketball. He always comes back home at 5 o'clock. He helps my mother with cooking the dinner. I set the table alone and wash the dishes with my father after dinner. After dinner, Jack usually studies, and sometimes he talks with his friends online. He never watches TV. On Friday evenings, he meets his friends and they play computer games together. He goes to bed early on weekdays. We get up late on weekends. We have a big breakfast and go out together. We visit our grandparents every Saturday. They live in a village. We go there and spend time together. We return home at 8 in the evening and watch movies together. I love my family. Answer the questions. What does Jack do after having a shower? Jack duş aldıktan sonra ne yapıyor? He has breakfast after having a shower. Duş aldıktan sonra kahvaltı yapıyor. Where does Jack have lunch? Jack nerede öğle yemeği yer? He has lunch at school canteen. O okul kantininde öğle yemeği yer. Does Jack go to bed late on weekdays? Hafta içleri Jack yatağa geç mi gider? No, he doesn't. Hayır, gitmez. How often do they visit their grandparents? Ne sıklıkla büyükanne ve babalarını ziyaret ederler? They visit their grandparents once a week. Haftada bir kez büyükanne ve babalarını ziyaret ederler. What do they do on Saturday evenings? Cumartesi akşamları ne yaparlar? They watch movies together. Beraber film izlerler.
Read the text and fill in the blanks with the names. Metni okuyun ve boşlukları isimlerle doldurun. Ben bunun yerine direkt cevapları yazdım. Beraber tartışalım. Carla washes the dishes with John. Carla, babası John ile bulaşıkları yıkar. Jack cooks dinner with Daisy. Jack, Daisy ile akşam yemeği pişirir. Daisy annesinin ismiydi. Jack takes the dog for a walk. Jack köpeği yürüyüşe çıkarır. Grandparents live in a village. Büyükanne ve babaları köyde yaşarlar. Carla loves her family very much. Carla ailesini çok sever. Bunlar sınavda boşluk olarak verilebilir. Bu yüzden boşluklara isim yazmanız istenebilir sizden. Classify the sentences. Write I for invitation, A for accepting or R for refusing. Cümleleri sınıflandırmamızı istiyor. Invitation yani davet bildiren cümleler için I, accepting yani kabul etme bildiren ifadeler için A, refusing yani reddetme ifadeler için ise R yazmamızı istiyor. Hemen cümlelerimize bir bakalım. That sounds great. Kulağa harika geliyor. Let's go to the cinema together. Hadi sinemaya beraber gidelim ya da sinemaya beraber gidelim. I'm sorry but I don't like it. Üzgünüm ama sevmiyorum. Yes, I would love to. Evet, isterim. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? I'd love to but I can't. İsterim ama yapamam. That's a good idea. Harika bir fikir. I'm afraid I can't. Korkarım yapamam. Shall we watch a movie tonight? Bu gece film izleyelim mi? Yeah, why not? Evet, neden olmasın? Sorry, but it is not my thing. Üzgünüm ama benlik değil. What about meeting at the weekend? Bu hafta sonu buluşmaya ne dersin? Cevaplarımız da bu doğrultuda bu tablodaki gibi olacaktır. Grammar. Look at the emoticons and write sentences. Emojilere bakıp parantez içindeki fiillerle uygun cümleler kuracağız. Dilerseniz burada videoyu durdurun ve öncelikle kendi cevaplarınızı yazın. Çünkü bu gerçekten önemli. Unutmamak gerek ki like, dislike, love, hate gibi fiillerden sonra gelen fiil ing alıyordu. Bazı fiillerde mesela skip gibi fiillerde sona gelen sessiz harf iki kez yazılıyordu. Bunlara dikkat ederek cevaplarınızı yazın. Sonrasında da doğru cevaplara geçelim.
Mary and June dislike skipping rope. Mary ve June ip atlamayı sevmezler. I dislike playing tennis. Tenis oynamayı sevmem. Hoşlanmam yani. They love singing a song. Şarkı söylemeye bayılırlar. Yine aynı şekilde lütfen videoyu durdurun ve cevaplarınızı yazın. Sonrasında devam edelim. My brother likes doing puzzles. Erkek kardeşim puzzle yapmayı sever. Erkek kardeşim he olduğu için kendinden sonra gelen geniş zamanda bir olaydan bahsettiği için like fiilini s takısı ekledik. Cows and donkeys like eating grass. İnekler ve eşekler çim yemeyi severler. Rabbits like eating carrots. Tavşanlar havuç yemeyi severler dedik. Son olarak bu etkinliklerimize de bakalım. Lütfen videoyu durdurun dediğim gibi ve cevaplarınızı yazın lütfen. Böylece sizin için daha faydalı olacaktır. Monkeys love eating bananas. Maymunlar muz yemeye bayılırlar. Men hate going shopping. Erkekler alışverişe gitmekten nefret ederler. Jane hates dancing. Jane dans etmekten nefret eder. Fill in the blanks using shall, let's, have about and would prefer to. Arkadaşlar, burada shall, let's, have about ve would prefer to ile boşlukları doldurmamızı istiyor ama burada tabii ki bizim dil bilgisi kurallarını iyi bilmemiz gerekiyor. Mesela shall bizim genel olarak değil aslında şöyle söyleyeyim. Shall soru sorarken kullandığımız bir yapı ve Türkçedeki karşılığı yapalım mı, gidelim mi deki lım mı, lim mi ye refer ediyor. Yani o anlama geliyor. Bu durumda ben shall'i sorularda kullanıyorum. Fakat shall'den sonra daima we ve I özneleri kullanılıyor. Yani boşlukta da doldururken bunlara özen göstermem gerek. Let's ise shall'in aksine olumlu cümlelerde kullanılıyor ve yapalım, gidelim deki lım lim anlamına geliyordu. Biz bunu genelde hadi olarak da çeviriyoruz.
Ve aynı zamanda lım lim diye de çeviriyoruz. Let's'ten sonra gelen fiil yalın halde geliyordu. Yani let's'ten sonra herhangi bir özne değil, direkt fiil geliyor ve o da yalın halde geliyor. How about ise peki ya şuna ne dersin gibi bir invitation, yani davet bildiren bir yapı ve biz how about'tan sonra fiilimize ing ekliyoruz. Will prefer to ise direkt, yani benim tercih etme durumlarımda kullandığım bir yapı. Bu durumda aşağıdaki boşluklara neler gelebilir? Bir bakalım. Cevaplar ise şu şekilde. What shall we do tonight? How about having a drink at a cafe? That's great. It is very hot today. Let's go to the beach. I can't swim. How about having a picnic in the forest? You know forests are cool. I'm afraid of forests. I would prefer to have a barbecue in the garden. Okay then. Let's go shopping and buy some meat and sausages. Shall I do the shopping? Then you can make the fire. Good idea. Fill in the blanks with at, in or on. Arkadaşlar boşlukları at, in, on ile doldurmamız isteniyor. Hatırlayacak olursak at kendinden sonra bir mekan ismi alıyordu. Saatlerde kullanılıyordu ve etkinliklerde kullanılıyordu. Etkinlik neydi? Mesela yılbaşı, mesela parti gibi sosyal etkinliklerden önce geliyordu. Bunun haricinde in ise mevsimlerden önce ve aylardan önce kullanılıyordu. On ise günlerden önce kullanılıyordu ya da tarihlerden önce kullanılıyordu. Bu durumda boşlukları dolduracak olursak nasıl olur? Videoyu durdurun ve lütfen cevaplarınızı yazın. Sonrasında da cevaplara geçelim. On Saturday, at 10 o'clock, in winter, in January, at Christmas. Bir sonraki sorumuz ise write the time. Bizden saatleri yazmamız isteniyor. Saatleri yazarken saat şu derken biz daima it's ile başlıyorduk cümlemize. Ve geçe demek için past, kala demek için to kullanıyorduk. Quarter ise çeyrekti. Yani çeyrek geçe ya da çeyrek kala derken quarter kullanıyorduk. Lütfen videoyu durdurun ve cevaplarınızı yazın.
It is 3 o'clock. It is quarter past 4. It is quarter to 9. It's 10 past 10. It's 5 to 10. Fill in the blanks with the correct forms of the verbs in brackets according to the simple present tense. Aşağıda bize verilen boşlukları parantez içinde verilen fiillerle geniş zamana uygun bir şekilde doldurmamız isteniyor. Geniş zamanda bildiğiniz gibi he, she, it öznelerinden sonra olumlu cümle kurarken biz fiile s takısı getiriyorduk. Bu durumda boşluklara bir göz atın, cevaplarınızı yazın, sonrasında da doğru cevaplara geçelim. This is Silvio. He comes from Italy. He lives with his family in Rome. They stay in a flat. Silvio does many activities after school and at weekends. He loves swimming very much because most children in Italy learn to swim at a very young age. Vocabulary. Translate the following words into English. Aşağıdaki kelimelerin İngilizce karşılıklarını yazın. Ödev yapmak, kahvaltı yapmak, giyinmek, duş almak, arkadaşlarla buluşmak. Bu fiillerin hepsinin bir karşılığı var İngilizce'de ve onları yazmanızı istiyoruz. Biraz zaman verelim, sonrasında da doğru cevabı geçelim. Ödev yapmak, do homework. Kahvaltı yapmak, have breakfast. Giyinmek, get dressed. Duş almak, take a shower ya da have a shower fiiliyle kullanılıyordu. Arkadaşlarla buluşmak, meet friends. Sıra geldi uygulama sınavımızın listening partına. Arkadaşlar, bu partta sizlerin istediğim, birazdan seslendireceğim diyaloğu Ahmet ve Pelin'in konuşmasını dinleyip daha sonrasında size soracağım çoktan seçmeli soruları doğru bir şekilde cevaplamanız. Herhangi bir yazı olmayacak ekranda. Bu yüzden gerçekten güzelce dinlemeniz gerekiyor. Güzelce dinleyin. Sonrasında da soruları cevaplandırın. Bu diyalogda iki kişi var. Birincisi Ahmet, diğeri ise Pelin. Ve Pelin ve Ahmet bir film izleme konusunda tartışıyorlar. Bakalım nasıl olacak?
Are you in the mood for a movie tonight? Oh, what a great idea. Yes, of course. The Ring One is on tonight. It's a great movie. Do you want to watch it? What kind of a movie is that? It's a horror movie. I don't like horror movies. What's it about? It's about the ghost of a young girl haunting people. No way. I can't sleep if I watch it. Okay then. What do you want to watch? Let's watch a comedy. Let me check the TV guide. Oh, how about 21 Jump Street? I don't know that movie. What's it about? Two police officers acting as a high school students to catch criminals. It's a comedy, but also an adventure movie. Cool. I enjoy comedy adventures. Let's watch that. Pelin and Ahmet want to tonight. Cevap ne olabilir? Pelin and Ahmet want to watch a movie tonight. The Ring One is a movie. The Ring One is a horror movie. Pelin horror movies. Pelin doesn't like horror movies. They will watch a movie. They will watch a comedy movie. 21 Jump Street is about. 21 Jump Street is about two police officers. They will watch the movie. They will watch the movie on TV. Speaking. Bu kısımda ise arkadaşlar konuşma becerinizin ölçüldüğü bir kısım. Ve bu kısımda bazı sorular var. Sizin için derlediğim soruları videonun sonunda bıraktım. Bu konular hakkında siz kendi cümlelerinizi kurup cevaplayabilirsiniz. Mesela, what do you do on a typical day? Talk about your daily routines. Yani standart bir gününüzde neler yaparsınız? Günlük rutinlerinizden bahsedin diyor. Ve aşağıda da bahsetmenize yardımcı olacak ipuçlar var. Mesela What time do you get up ya da what time do you have breakfast? What time do you go to school gibi sorular var. Yani saat kaçta kalkarsınız, saat kaçta yemek yersiniz, saat kaçta okula gidersiniz gibi sorular var. How do you go to school? Okula nasıl gidersiniz? Otobüsle mi, arabayla mı, yürüyerek mi, servisle mi? What time do you have lunch? Öğle yemeğini ne zaman yersiniz gibi sorular var. Bunları cevaplamaya çalışabilirsiniz. Aynı zamanda devam ediyor. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? What do you do in the evenings? Akşamları ne yaparsın? Do you do your homework regularly? Ödevlerini düzenli bir şekilde yapar mısın? Diye sorular yöneltmiş. Bir diğer soruda ise Compare three cities, use comparative and superlative. Burada ise size verilen üç şehri karşılaştırmanızı istiyor ve sıfatların en üstünlük ve sıfatların karşılaştırma halleriyle uygun cümleler kurmanızı istiyor. Mesela verilen sıfatlara bakalım. Big, small, crowded, expensive, cheap, green, boring, quiet, safe, hot, cold, popular. Yani öncelikle İstanbul'la Çorum'u, sonrasında İzmir'le Çorum'u karşılaştırabilirsiniz. Mesela şehrin büyük olması açısından, kalabalık olması açısından, pahalı mı, ucuz mu, yeşillik oranı nasıl, sıkıcı bir yer mi, sessiz bir yer mi, güvenli bir yer mi, sıcak bir yer mi, soğuk bir yer mi, popüler bir yer mi gibi sıfatlarla karşılaştırmanızı istiyor. Comparative ile kullanırken tabii ki iki şehri karşılaştıracaksınız. Mesela Çorum İzmir'den daha büyüktür, Çorum İzmir'den daha küçüktür gibi ya da superlative kullanarak bu üç şehrin arasından hangisi en kalabalık, hangisi en pahalı, hangisi en sıkıcı yer gibi böyle cümleler kurmanızı isteyebilir öğretmeniniz sizden. Bir diğer konu ise subjects diye bahsettiğim, yani başka konular ise talk about your house, eviniz hakkında konuşmanızı isteyebilirler. Your room, what have you got, what is there in it? Yani odan hakkında bahsetmen istenebilir. Odanın içerisinde neler var, içinde neler var gibi yine there is, there are konularını kullanabileceğin bir soru bu da. Introduce one of your family members in details. Bir aile üyesini detaylarıyla anlatmanı, tanıtmanı isteyebilir. Nedir bunlar? Physical appearance, yani fiziksel özellikleri nelerdir? Personality, kişiliği nasıldır? Likes and dislikes, neleri sever, nelerden nefret eder? Ya da abilities, neleri yapabilir, neleri yapamaz gibi. Yani can, can't, hate, dislike, love gibi fiilleri kullanabileceğin, yapıları kullanabileceğin ve sıfat olarak işte saçının rengi, gözünün rengi, işte boyu gibi cümleler kurabileceğin şeyler, cümleler kurabilirsin. Merhaba arkadaşlar, bugün İngilizce 9. sınıf uygulama sınavına çalışacağız. Sizin için reading, writing, speaking ve